Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde bir dipolden kaynaklı elektrik alan konusunu işleyeceğiz. Ee, X eksenindeki bileşenini bulmaya çalışacağız. Bir de Y eksenindeki bileşenini bulmaya çalışacağız. Bu bize herhangi bir noktadaki e, dipolün elektrik alanını bulmada bir kolaylık sağlayacak. Ee, şimdi arasındaki uzaklığın iki D olduğu bir dipol seçelim. Bu işlem kolaylığı açısından e, işimize yarayacak. E, şimdi dipolün arasındaki uzaklık tabi bu atomlar arası uzaklık olduğu için seçeceğimiz herhangi bir uzaklık e, bu atomlar arası uzaklıktan çok çok büyük olacak. Doğal olarak böyle bir yaklaşım yapmış olacağız. Yani iki D'nin R'den çok çok e, küçük olduğu bir yaklaşım yapmış olacağız. Şimdi şu şekilde x eksenindeki A noktasında, yani dipolün kütle merkezinden R kadar uzaklıktaki A noktasındaki elektrik alanı bulmaya çalışalım, yazmaya çalışalım. Şimdi şu şurası D oluyor, değil mi? Şurası D ise şuraya ne kalıyor? R eksi D kalıyor. Şuraya da R artı D oluyor. Şurası R eksi D. Burası da R artı D olmuş oluyor. Şimdi artı e, buradaki pozitif bir test yükü koyduğumuz zaman artı Q ne yapacak? İtecek. E, buradaki elektrik alanımız şu yönde olacak. K Q bölü R eksi D kare şeklinde. Diğer eksi yüke etki eden de bu tarafa sola doğru olacak. Onun büyüklüğü de K Q bölü R artı D kare olacak. Şimdi e, net elektriksel alanı yazacak olursak A noktasındaki net elektriksel alan hangisi büyük? Tabii ki yakın olan daha büyük olmuş olacak. Pozitif olarak onu yani almış olabiliriz. Şey, e, pozitif olarak onu almış olacağız. K Q bölü R eksi D'nin karesi eksi K Q bölü R artı D'nin karesi. Şöyle devam edelim. Ee, payda eşitleyelim. Ve yukarıda K Q'nun parantezini almış olalım.
Ee, ne olacak? R artı, şöyle büyük parantez olsun. R artı D'nin karesi eksi R eksi D'nin karesi bölü aşağısı da ne olmuş olacak? R kare eksi D karenin karesi olmuş olacak. Yani iki kare farkı. Yukarıyı düzenleyelim. K Q parantezinde R kare artı birinci ile ikinci çarpımı iki R D artı D kare eksi R kare artı iki R D eksi D kare bölü R kare eksi D karenin karesi. Şimdi burada şu R kareler gitti. D kareler gitti. dört R D oluyor. K Q dört R D bölü R kare eksi D karenin karesi. Şöyle yukarıdan devam ediyorum. Şimdi buradaki dipol, dipolümüzün şeyine büyüklüğü şu. Yani aradaki uzaklık iki D olunca ne oldu? Q iki D şeklinde. Yani iki Q D yerine P yazabiliriz. O zaman yukarıdaki ifademiz ne oldu? iki K P R olmuş oldu. Bölü. Şimdi e, aşağıda da R kare parantezini alalım. R kare parantezini alırsak şöyle bir şey olacak. bir eksi D kare bölü R karenin karesi. Bunu niye yapıyoruz? Çünkü şurada bir yaklaşım yaptık. iki D'nin R'den çok çok küçük olduğunu yaklaşımını yaptık. O zaman şu oran sıfıra gider. Yani e, ihmal edilecek kadar küçük bir değer olur ve bunu ihmal ederiz. Buradan R'nin dördüncü kuvveti geliyor. Şuradaki bir R ile sadeleşince buradan X yönündeki, yani bu A noktasındaki net elektriksel alanı bulmuş oluyoruz. iki, şöyle K yazalım önce. iki K P bölü R küp. Evet, bu X yönündeki, yani şu X yönündeki bileşen olmuş oldu. Yani X yönündeki elektriksel alan olmuş oldu. Bileşen değil de X yönündeki, e, X eksenindeki, X eksenindeki elektriksel alan.
Devam edelim. Yönü de tabi burada ne tarafa doğru? Şu kuvvet e, şu büyük dedik. Bu büyük olanın yönünde, yani artı x yönünde. Yönü de artı x yönünde. Şimdi şu diğer tarafı düşünelim. Eğer mesela şöyle bir B noktası olsa, şuradaki B noktasındaki elektriksel alan ne olur? Onu düşünelim. Bunu da yine aynı şu mantıkla hesap eder, ederseniz arkadaşlar, hesap ettiğimiz zaman onun da yine doğal olarak bu e, yakın olan eksi Q olduğu için buradaki elektriksel alan baskın olacak. Yine bu yönde olacak. Yani yönü artı yönde ve değeri de yine aynı olmuş olacak. Şöyle E, B noktasındaki elektriksel alanda yazacak olursak o da yine iki K P bölü R küp olmuş olacak. Evet. Y eksenindekine bakalım. Şöyle diğer sayfamıza geçelim. Y eksenindeki, yani tam kütle merkezinin üst noktasındaki bir nokta, yani şöyle A noktası seçelim. Bu noktadaki elektriksel alanı bulmaya çalışalım. Şimdi şöyle bir o noktaya şöyle nokta nokta çizgiler çizelim. Doğal olarak bu nokta tam kütle merkezi olduğu için şu açılarımız ne olacak? İkizkenarlıktan teta teta olacak. Artı Q, burayı yine artı seçtiğimiz zaman şu yönde bir, mesela ona E diyelim. Elektrik alan yönü bu yönde olacak. Buradaki eksi Q olduğu için çekecek bu tarafta, bu tarafa doğru. Yine bunun büyüklüğü de aynı olacak. E olacak. Şimdi şöyle alttaki şu yatay düzleme paralel çekecek olursak şuradan iç tersten burası teta. Şuradan da yine burası teta oluyor. O zaman bu bileşkeni oluyor. Şöyle bir E netimiz oluyor. Peki bu E net ne? İki tane şu E'nin kosinüs tetası değil mi? Şuradan iki tane e, yazalım onu. E net ne oluyor? iki E kosinüs teta oluyor. Burada yine dipolümüz, dipol momentimiz ne? iki D Q şeklinde. Peki şu E'nin büyüklüğünü yazalım. E'nin büyüklüğü ne? Mesela şu uzaklığa R diyelim. Şurası da D. O zaman şurası ne olur? Karekök içerisinde D kare artı R kare olur.
O zaman E ifadesini yazabiliriz. Yani şu E'yi. Ne oluyor? K Q bölü R kare artı D kare. Yani şu karekökün karesi. Karekök gitmiş oldu. Kosinüs teta'yı yazalım. Kosinüs teta ne? Komşu bölü hipotenüs, yani D bölü kosinüs teta eşittir D bölü karekök içerisinde D kare artı R kare. Evet, buradan A noktasındaki elektrik alanı yaza-, yazabiliriz. iki E kosinüs teta'ydı. iki K Q bölü R kare artı D kare. Kosinüs teta'yı da yazalım. D bölü karekök içerisinde D kare artı R kare. Şurada iki D Q yerine iki D Q yerine P, yani dipol momentimizi yazabiliriz. O zaman ne oluyor ifademiz? K P bölü şuradan da R kare artı D karenin paydayı toplarsak şurası bir bölü iki, üç bölü iki geliyor. üç bölü iki olur. Burada yine R kare parantezini alalım. Şu paydada K P bölü. Şurada R kare parantezini alırsak bir artı D kare bölü R kare olur. Bunun üç bölü ikinci kuvveti. Evet, yine o yaklaşım yaptığımız için burası ihmal oluyor. İhmal dedik. Şurada R karenin üç bölü ikinci kuvveti ikiler gider, R küp kalır. Buradan E A'yı K P bölü R küp şeklinde bulmuş oluruz. Bu da x ekseni yönündeki elektrik alan, e, elektrik alan. Yani y yönündeki elektrik alanı bulmuş olduk. Peki yönü, e, yönü ne taraf? Bakın yönü eksi dipolün eksi Q tarafına doğru oluyor. Yine bakın şurada onu netleştirelim şurada. A noktasındakinin elektrik alan bu yönde. Değerimiz neydi? K P bölü R küp. B noktasındakinin yönü de yine o da yine eksi Q yönüne doğru olur arkadaşlar. Onu da yine hesaplarsak aynı bu şekilde bulacağız. K P bölü R küp. Şimdi dipolün herhangi bir noktadaki elektrik alanını bulmaya çalışalım. Şöyle bir R uzaklığındaki A noktası olmuş olsun. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir yaklaşım yapacağız. Şuraya teta dersek, mesela buradaki dipolü de şöyle gösterelim. Şöyle P dipolümüz var.
Bunu teta kadar döndürelim şu eksende. Teta kadar döndürelim. O zaman şu bileşen, şöyle düzgün çizmeye çalışalım. Şöyle dik bir şekilde bu bileşen ne oluyor? Sinüs bileşeni oluyor. P sin teta oluyor. Şu şekildeki bileşen de şu taraftaki şöyle, onu da şöyle bir renk seçelim. Düzgün olmadı. Şöyle. Bu da P cos theta olmuş oldu. Şimdi biraz önce de demiştik. X ve Y eksenlerindekini bulmamızın amacı herhangi bir noktadakini kolay bir şekilde bulabilmek içindi. X eksenindeki elektrik alanı neydi? iki K P bölü R küptü. Şimdi burada şu P yerine X ekseni burası olmuş oluyor artık. P kosinüs teta yazacağız. Yani iki K P cos teta bölü R küp olmuş olacak. Y eksenindeki de neydi? K P bölü R küptü. Onun yerine de P sin teta yazacağız. O da ne olacak? iki P sin teta bölü R küp olmuş olacak. Peki yönleri nasıldı? Şurası x ekseni ise x eksenindeki sağa doğruydu. Değil mi? Şu şekilde. Değerimiz bu artık. Onu da yazalım tekrar. iki K P cos teta bölü R küp. Y eksenindeki ne taraftı? Eksi dipol tarafınaydı. Yani o da şöyle olacak. Şu iki fazla yazmışız. K P bölü R kareydi değil mi? X eksenindekindeki var. Y'dekinde yok. K P sin teta bölü R küp. Yönü de bu şekilde. E net artık ne tarafa olmuş oldu? Bu ikisinin bileşkesi şöyle. Şu yöne doğru bir E netimiz var. Onu yazalım. Nasıl yazacağız? E neti yazalım. Bu ikisini karesini alıp karekökünü alacağız. Öyle değil mi? Şöyle büyük bir kökümüz olsun. Yazalım tekrar. iki K P cos theta bölü R küpün karesi artı K P sin theta bölü R küpün karesi. Şurada yine yazalım içeriği. Üşenmeyelim. dört K kare P kare cos kare theta bölü R üzeri altı artı K kare P kare sin kare teta bölü R üzeri altı. Şimdi burada K P R küp şeklinde dışarı çıkar kökten. Değil mi? Parant içeride K kare P kare P üzeri altı parantezine alacak olursak dışarıya K P R küp olarak çıkar. İçeride ne kalır o zaman? dört kos kare teta artı sin kare teta kalır. Peki sin kare artı kos teta neydi? birdi. O zaman burada şu kosinüs teta'nın bir tanesi ona gider. Ne kalır burada? K P R küp üç kos kare teta artı bir kalır. Daha düzgün yazalım. E net eşittir K P R küp karekök içerisinde bir artı üç kos kare teta e, şeklinde. İşte bu da herhangi bir noktadaki e, dipolün oluşturduğu elektrik alanı arkadaşlar. Mesela sağlamasını yapalım. Şimdi x, x eksenindeki değer neydi? X eksenindeki iki K P bölü R küptü. Değil mi? Peki bakın x ekseninde olması için teta'yı ne, ne yapmamız lazım? Sıfır. Sıfırlamamız lazım şu şekilde. Teta'yı sıfır seçersek mesela teta sıfır olsun. Şurada sıfır yazdığımız zaman ne gelir? bir gelir. üç artı bir dört. Karekök dışına iki olarak çıkar. iki K P bölü R küp yani E X'deki ifadeyi verir. Peki Y eksenindeki elektrik alan neydi? K P bölü R küptü. Bu da Y, Y eksenindekiydi. O zaman teta'nın ne olması lazım? doksan olması lazım. Teta yerine doksan yazarsak ne olur? Pi bölü iki yazdığımız zaman ne olur? Buradan sıfır gelir. Doğal olarak o da bir olarak çıkar. Yine o da aynı şekilde şu ifadeyi vermiş oldu bize. Şu yatay eksene paralel çizdiğimiz zaman şu açıya teta demiştik. Şurası da teta olur arkadaşlar. Burası teta olur. Şuraya da alfa diyebiliriz. Yani birbirini doksan dereceye tamamlayan. Peki şurada e, tanjant alfayı yazacak olursak tanjant alfa neyi verir? Karşıda ne var? Karşıda şu var. K P sin teta bölü R küp var. Öyle değil mi? Şuraya yazalım onu da. Tanjant alfayı yazacağız. K P sin teta bölü R küp bölü karşı bölü komşuda da ne var? Bu var. iki K P cos teta bölü R küp.
K P R küpler sadeleşiyor. Sin bölü kos tanjant veriyor yine. O zaman ne oldu? Tanjant alfa eşittir tanjant teta bölü iki arkadaşlar. Bu da buradan dipolün herhangi bir noktadaki bu, bu şekilde bir açı seçtiğimiz zaman kolaylıkla böyle bulabileceğimiz bir kolay yöntemi. Buradan alfayı da çekebiliriz. Alfayı çekecek olursak ne olur? Ark tanjant ya da tanjant üzeri eksi bir şeklinde de ifade edilebiliyor. Ee, tanjant teta bölü iki. Şimdi hemen bilgilerimizin pekişmesi için bir tane örnek çözelim. Şekildeki yatayla elli üç derece açı yapan dipolün A noktasında oluşturduğu elektrik alan nedir? Şimdi biraz önce anlattığımız gibi pratik. Önce şu dipolü bileşenlerine ayıralım. Ee, burası ne olur? Ee, otuz yedi üç, üç ile orantılı olacak değil mi? O zaman şu ne olur? üç P bölü beş olur. Y eksenindeki ne olur o zaman? dört P bölü beş olur. Peki X eksenindekine ne demiştik? iki K P bölü R küptü. Değil mi? Yukarıda bulmuştuk. P yerine şimdi bakın burada üç P bölü beş yazacağız. iki üç P bölü beş bölü R küp. Buradan ne oluyor? altı altı K P bölü beş R küp geliyor. Değil mi? Evet. A noktasındaki şu e, X bileşeni şurası ne olmuş oldu? altı K P bölü beş R küp. Peki Y nasıldı? Eksi dipol tarafınaydı. Yani şu yöneydi. Onu da yine P gördüğümüz yere ne yazacağız? dört P bölü beş yazacağız. Peki yazalım hemen direkt. E Y, şurası E Y. E, K P bölü R küptü değil mi? Şu iki yoktu. P yerine de ne yazacağız? dört P bölü beş yazacağız. K dört P bölü beş bölü R küp. Buradan da dört K P bölü beş R küp geliyor. Yani şurası da dört K P bölü beş R küp oldu. Bu kadar işte. Bunun e, fiziksel olarak nasıl yazarız? X eksenindeki ve Y eksenindeki bir bileşen olarak E neti burada E A, A noktasındaki net elektriksel alanı yazabiliriz. altı K P bölü beş. E, şu R değil artık D değil mi? Hani buralar D olması gerekiyor. D. Çünkü şu uzaklığımız D. D küp. E, bu I bileşeninde yani X bileşeninde. Şurası da eksi değil mi? Eksi yönde olduğu için. Eksi Y yönünde olduğu için dört K P bölü beş D küp şeklinde E neti bulabiliriz. Buradan büyüklüğünü de bulabiliriz. Büyüklüğünü nasıl buluyorduk? E netin büyüklüğünü de bulabiliriz. Karesinin karekökünü alıyorduk. Şurada J'yi unutmuşuz. Şurada da karelerinin karekökünü alıyoruz. O da ne gelir buradan? otuz altı, on altı da altmış dört, şey elli iki, iki kök on üç şeklinde dışarı çıkar. iki kök on üç K P bölü beş D küp. Bu da büyüklüğü olmuş oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki dersimizde bir dipolden kaynaklı elektriksel potansiyeli bulmaya çalışacağız ve e, örneklerimizi çözmeye çalışacağız. Görüşmek üzere.